Merhaba sevgili gençler, Hız ve Renk Yayınları'nın T Y T Kimya Denemeleri kitapçığındaki beşinci ve altıncı deneme, yani kırmızı serinin beşinci ve altıncı denemesini çözeceğiz. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Kırmızı beşinci denemeyle devam ediyoruz gençler. Birinci sorumuzda sodyum klorun sulu çözeltisinde bulunduğu kaba kurşun iki nitrat çözeltisi eklendiğinde kurşun iki klorür katısı oluşmaktadır. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Birinci öncülü okuduğumuzda çözünme çökelme tepkimesi gerçekleşir diyor ki soruyu okuduğumuzda gençler bakın NaCl'nin sulu çözeltisinin üzerine kurşun iki nitrat çözeltisi ekliyoruz. Yani iki tane çözeltiyi karıştırıyoruz ki tepkime yazdığımızda gençler NaCl suda artı kurşun iki nitrat suda şeklinde yazdığımızda soruda diyor ki katı oluşuyor. Yani kurşun iki klorür katısı oluşuyormuş. Bir de ne var gençler burada? E, geri kalanlar kurşunları yazdık, klorları yazdık. Geri kalanları yazacağız. Na N O üç maddesi oluşacak ki bu zaten suda şeklinde yazılıyor gençler. Bu çözünme çökelme tepkimesini anlattığımız bir e, tepkimedir. Ve burada katı oluştuğu için gençler önce çözünme olayı NaCl sulu çözeltisi ile kurşun iki nitrat çözeltisi çözünüyor. Sonra bunları karıştırdığımızda dipte bir katı oluştuğu için çökelme tepkimesi gerçekleşiyor. Yani çözünme çökelme tepkimesi doğru ve çözünme çökelme tepkimesi de gençler onuncu sınıfta anlatıyoruz bunu tepkime türlerinde. Net iyon denklemi her zaman çöken katıya göre yazılır. O yüzden burada e, sodyum ve nitrat N A N O üç dediği için bu yanlış olmuş gençler. Bu e, net iyon denklemi çözünme çökelmede katıya göre, asit baz tepkimede suyun oluşum denklemi şeklinde yazmıştık. P B ve Cl seyirci iyonlardır diyor. Yani bu da ters olmuş gençler. Yani burada e, net iyon denklemimiz P B artı iki ile e, buradaki katıyı oluşturan Cl eksi P B Cl iki katısı. Yani bu şekilde olursa iki klor suda suda şeklinde suda ve yine bu da suda. Net iyon denklemi bu olması gerekir. Yani burada e, bu sorunun amacı gençler öğrenciye çözünme çökelme tepkimesindeki seyirci iyon kimdir? E, net iyon denklemi kimdir? Onu hatırlatmak. Aynı şekilde şunu da hatırlatalım gençler. Çözünme çökelme tepkimesi aynı zamanda yer değiştirme tepkimesidir. Bakın sodyum yanındaki klorla nitrat yer değiştirmiş. Bakın ikinciler yer değiştiriyor. Sodyum nitrat, kurşunun yanında da klor gidiyor. Bu bir yer değiştirme. Asit baz ve çözünme çökelme tepkimi aynı zamanda yer değiştirme tepkimesidir. O bilginizi de hatırlatmış olalım. Yani cevabı A şıkkı olarak bulduk ve hemen ikinci sorumuza geçtik. X, Y, Z elementleri için diyor bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z elementlerinin bulundukları gruplar aşağıda hangisine doğru verilmiştir? Yani X, Y, Z için şöyle kabaca bir periyot tablo çizersek gençler bilgiler veriliyor ve hangi grupta olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. X periyodun en yüksek elektron ilgisine sahip elementleri diyor. Yani bir periyotta gençler elektron ilgisi nasıl değişiyordu? Bu tarafa doğru gittikçe elektron ilgisi artıyordu. Tabii ki burada sekiz A grubu olduğunu varsayarsak sekiz A soy gazların elektron ilgileri yoktur. O zaman en yüksek elektron ilgisine sahip element dediğine göre bir periyotta demek ki yedi A grubunda olmalı. Yani X'in yedi A grubunda bir yerde, yukarıda ya da aşağıda bilmiyoruz ama yedi A grubu elektron ilgisi en büyük olan e, periyottaki gruptur. E, Y periyodunun en yüksek iyonlaşma enerjisine sahiptir. İyonlaşma enerjisi bu tarafa doğru gittikçe e, genellikle artıyordu. E, burada üç aşağı beş yukarı hatırlıyoruz ve En yüksek olan sekiz A'dır. Şöyle bir grafiğimiz de vardı, hatırlayın. Şöyle çiziyoruz. sekiz A'ya vardık. Tekrar aşağı iniyoruz. Yani bir A, iki A, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz A iyonlaşma enerjisi en büyüktür aynı periyotta. O zaman Y de sekiz A grubundadır. Z periyodun en büyük atom çapına sahip elementtir diyor. Atom çapı da gençler aşağı doğru indikçe artıyordu. Bu tarafa doğru gittikçe azalıyordu. Kardan adam gibi örneğini veriyorduk. E, aynı periyotta en büyük atom çapı dediğine göre en solda olması gerekir. Yani Z'nin burada olması gerekir. O zaman Z bir A grubu olacak. Aynı şekilde X'e yedi A grubu dedik. Yani şöyle baktık. Y'ye de sekiz A grubu dedik. Buradan cevap B şıkkı. X ve Y element atomları arasında X Y üç molekülü oluşmuştur diyor. Buna göre X Y üç molekülü ile ilgili yargıların hangileri kesinlikle doğrudur? Birinci öncülde polardır diyor gençler ki polar olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Şöyle anlatıyorduk, hatırlayın. Bir maddenin polar olması ya da apolar olmasının merkez atomu inceliyorduk. Merkez atom üzerinde bir kere bu Y'ye bağlanmış gençler. Şöyle bunları Y şeklinde bağlayalım. E, bağladıktan sonra şimdi merkez atom üzerinde nokta varsa bu polarlık göstergesiydi. Yoksa e, apolar diye ifade ediyorduk. Burada şimdi X'in değer elektron sayısını bilmediğimiz için yani burada üç tane bağ yapacak. üç tane kesin tek var ama e, burada iki tane var mı onu bilmiyoruz. Dolayısıyla şöyle de olabilir, yani baktığım zaman şöyle benzer bir şekilde yazdık. Burada bir de yani şuradaki iki olasılıktan dolayı eğer böyleyse yani X'in etrafında üç nokta varsa ya da X'in etrafında beş nokta varsa iki durum oluşuyor. O yüzden de polar ya da apolar diye kesinlikle söyleyemeyiz. O yüzden polar da dediği için kesinlik yok. Apolar da olabilir. E, atomlar arası bağ polar kovalent bağdır. E, farklı iki atom olduğu için gençler, yani iki atom arasında yani X ile Y arasında her halükarda e, burada nokta da olsa yani şurada e, nokta yokken de yani ortaklaşmış elektron çiftleri olmasa da e, farklı atomlar arasındaki şunlar nedir gençler? Polardır. E, aynı atomlar arasındaki bağlar apolardır. Burada farklı atomlar olduğu için bağ kesinlikle polar kovalent bağdır. Üçüncü öncülde de moleküller arasında London kuvvetleri oluşur diyor gençler. E, maddemiz polarsa yani X Y üç maddesi polarsa ya da apolarsa düşünelim, apolarsa. Apolarlarda sadece London vardır diyoruz. E, polarlarda dipol dipol vardır. Dipol dipol vardır diyoruz ama ne diyoruz? E, London etkileşimi tüm etkileşimlerin yanında ilave olarak bulunuyor. Yani polar moleküllerde de London kuvvetleri oluşur moleküller arasında. O yüzden buna da e, doğrudur diyebiliriz. Burada bir kesin değil, iki üç e, kesinlikle doğrudur diye söyleyebiliriz. Yani cevabımız E şıkkı. Dördüncü sorumuz aşağıdaki düzenekte H C çözeltisi ve indikatör bulunan B R büretteki kol çözeltisi yavaş yavaş ekleniyor diyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Birinci öncülde dönüm noktasında renk değiştirir diyor gençler. Asitle baz tepkimeye girecek ve biliyorsunuz titrasyon deneyinde indikatör sayesinde tam nötrleşme olduğunda renk değiştirir. Dönüm noktasında renk değiştirir. Doğru.
Titrasyon olayı gerçekleşir diyor ki bu yapılan işlem zaten büret var. Dolayısıyla titrasyon işlemidir. Doğru. B'deki çözeltinin pH değeri artar diyor. E burası asittir gençler. Asitin üzerine ne ekliyorsunuz? Baz ekliyorsunuz. Yani sıfır yedi arasındaki bir maddeye yedi on dört arası bir madde ekliyorsunuz. Dolayısıyla pH gitgide ne yapacak? Artacak. pH değeri artar. Doğru. Yani cevabımız E şıkkı. Şekildeki kapta bulunan saf su sabit basınç altında kaynamaktadır diyor. Buna göre kaynama sürecinde sıvıya ait niceliklerin hangileri değişmez? Birinci önce buhar basıncı diyor. Buhar basıncı biliyorsunuz saflığa, sıvının cinsine ve sıcaklığa bağlıdır diye söylüyoruz. Tabii ki burada madde kaynıyorsa gençler iç basınç dış basıncı eşit oluyor anlamına gelir. Bir madde kaynadığına göre artık buhar basıncı dış basıncı eşit olmuştur. Dolayısıyla kaynama süresince buhar basıncı değişmeyecektir. Yani bu değişmez. İkinci örneği de hacim diyor gençler. Burada buharlaşma oldukça hacim azalacak. Yani bu değişir. Ortalama kinetik enerji kaynama süresince sıcaklık sabit olacağı için gençler ortalama kinetik enerji deyince zaten sıcaklığa bağlı. Sıcaklık aynı olduğuna göre ortalama kinetik enerji değişmez. Buradan bir üç olması gerekir. Aşağıdaki kaplarda kütlece yüzde onluk ve yüzde on beşlik şekerli çözelti bulunmaktadır diyor ve buna göre bu çözeltilerle ilgili yargıda hangileri doğrudur? Baktığımızda birincisi yüzde onluk, ikincisi yüzde on beşlik, yani bu daha derişik, daha fazla şeker barındırıyor. Kaynamaya başlama noktaları gençler, bu biliyorsunuz kolligatif özellik, özellikle on birinci sınıfta sayısal olarak da hesaplıyoruz. Bir çözeltide uçucu olmayan bir madde ne kadar fazlaysa kaynama noktası o kadar yüksektir gençler. yüzde on beşliğin kaynama noktası yüzde onluktan daha fazladır. Yani bu doğrudur. Bakın şöyle de düşünebiliriz. Bir bardak su olsun. Su biliyorsunuz yüz derecede kaynar bir A T deniz seviyesinde. Şimdi buraya şeker attıkça gençler suyun kaynama noktası yükselir ya da tuz attınız. Burada ne kadar çok uçucu olmayan madde atarsanız, katı atarsanız kaynama noktası o kadar yükselir diye söyleyebiliriz. Burada e, uçucu olmayan madde ne yapıyor gençler? E, çözelti içerisinde yer işgal ediyor ve kaynamayı zorlaştırıyor diye düşünün. Yani burada iki büyüktür birden diyeceksiniz. İkinci çözelti birden daha derişik diyor. E, yüzde on beşlik yüzde onluktan daha derişiktir diye söyleyebiliriz. Derişik ya da seyreltik kavramını ne yapıyoruz gençler? Karşılaştırma yaparken kullanıyoruz. Buradaki şeker oranı buradaki şeker oranından daha fazla. Oran olarak daha fazla olsun, daha derişiktir diyoruz. Miktara bakmıyoruz. E, çözünen kütleleri diyor bir büyüktür ikiden. E, burada hemen hesaplarsak yüzde onluksa yüz ellide ne kadardır diyoruz. Burada on beş gram çözünen var. Burada yüzde on beşlikse yüz yirmide ne kadar var? Tabii ki on beşten büyük. Yani ikideki çözünen daha fazladır. Yani bu yanlış olmuş gençler. Cevabımız bir ve iki olmalı. Cevap E. Yukarıda verilen maddelerin formülleri ile eşleştirmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Hemen baktığımızda çamaşır sodası, sönmüş kireç ve beyaz sabun gençler. Beyaz sabun C on yedi H otuz beş C O N'dır. Sodyum tuzudur.
Yağ asitlerini sodyum tuzuna beyaz sabun diyoruz. Potasyum tuzuna Arap sabunu diyoruz. E yine sönmüş kireç T Y T'de dokuzuncu sınıftan yaygın bileşiklerde biliyorsunuz. Sönmüş, sönmemiş ve kireç taşı diye üçünü ezberlememiz gerekiyor. Kalsiyum hidroksit sönmüş kireçtir. E burada kalsiyum oksit derse sönmemiş kireçtir. Kalsiyum karbonat derse kireç taşıdır diye söylüyoruz. Çamaşır sodası da yine Na iki C O üçtür diye eşleştirme yapmamız gerekir. Yani burada bir C olması gerekir. ikiye A dedik ve üçe de B dedik. Buradan cevabımız C şık. Böylece kırmızı renkli denemenin beşincisini bitirdik. Hemen altıncısına başlıyoruz gençler. Altıncı denemenin birinci sorusu. Kalsiyum karbonatla ilgili yukarıdaki bilgilerin doğru veya yanlış olmasına göre oklar hatası takip edildiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır diyor. Hemen geldiğimizde kireç taşı yani kalsiyum karbonat için yaygın adı kireç taşıdır diyor gençler. Kalsiyum karbonat evet kireç taşıdır, doğru. Kalsiyum karbonatla ilgili başladığımızda yaygın adı kireç taşıdır, doğru. Buradan gidiyoruz. E, saf maddedir diyor. Bileşikler saf maddedir yani doğru. Fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamaz diyor. Bileşikler fiziksel yöntemlerle değil, kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilir. O yüzden ayrıştırılamaz dediği için doğru. Yani e, hatasız bir şekilde takip edildiğinde bir nolu e, kısımdan çıkılır. Cevap A şıkkı olmalı. İkinci sorumuz Dalton atomu aşağıdaki şekilde modellenmiştir diyor, ifade edilmiştir diye söyleyelim. Buna göre olayların hangileri Dalton atom modeliyle çelişir? Biliyorsunuz atom modellerimiz var gençler. E, böyle içi dolu küre olan Dalton atom modeli var. Sonra e, Thomson atom modelinde artı yüklü küre elektronlar içeride rastgele dağılmış. Sonra çekirdekten bahseden Rutherford, elektronlar etrafta yayılıyor. Sonra Bohr atom modeli yani e, yörüngeli model, elektronlar çekirdek içerisinde yörüngelerde bulunur. Sonra da e, atom modeli diyoruz. Elektronlar orbitallerde bulunur çekirdek çevresinde diye söylüyoruz. Böyle kronolojik bir sıramız var. İlk atom modelimiz Dalton ve e, hangisiyle çelişir diyor. Sürtünme ile elektriklenme, elektroliz ve madde, metallerin elektrik iletmesi. E, bunlarla Dalton atom modeli çelişir. E çünkü Dalton atom modelinde elektron henüz daha keşfedilmemişti gençler. Proton, nötron, nötron yani artı ve eksi yükler daha bulunmamıştı. O yüzden de bu e, model elektrolizde elektriğin iletilmesi ya da sürtünme ile elektriklenmeyi açıklayamaz. O yüzden bununla çelişir diye söyleyelim. Cevabımız E şıkkı. X O üç eksi iki iyonunda kırk iki elektron vardır ve buna göre X elementin periyodik cetveldeki grubu hangi seçenekte doğru olarak sarıya boyanmıştır diyor. Hemen gençler bu tarz soruları öğrencilerimiz genelde e, yapamayabiliyorlar. Bu tarz soruyu mutlaka öğrenin. Yani nasıl çözülüyor? E, tek iyon olunca yapıyorsun, köklerde sıkıntı oluyor. Bu bir köktür gençler. X O üç kökü eksi iki yüklü ve şunu hatırlamanız gerekir. Biliyorsunuz bir element sembol etrafında işte iyon yükünü buraya yazıyoruz. İyon yükü, elektron sayısı, proton sayısı, nötron sayısı, kütle numarası. Bunun arasında biliyorsunuz geçiş var. Temel tanecik hesaplamaları bu. Çok zevkli bir konu biliyorsunuz. Burayla burayı topluyoruz. Burayı veriyor. Burayla burayı topluyoruz. Burayı veriyor. E şimdi burada E, sağ üstteki sayıyı biliyorsanız iyon yükünü, burada toplam kırk iki elektron var diyor. O zaman burayı da kırk iki alalım. Bunu tek bir madde gibi düşünün. Burayla buranın toplamı nedir? kırktır. Yani ben bu şekilde pratik olarak çözmenizi tavsiye ediyorum. E, ve buradan neyi biliyoruz gençler? Bu bir tane X ile üç tane oksijenin toplamı, e, buradan proton sayıları toplamı ne olacak gençler? kırk çıkacak. Burada zaten oksijen sekiz demiş. Yani sekiz, sekiz, sekiz. O zaman burasının toplamı kırk olması için yirmi dört. O zaman burası on altı olmalı. Yani sen X'in on altı olduğunu buldun. iki, sekiz, altı yaptın. Üçüncü periyot altı A grubu. Yani e, hangisi doğru boyanmış gençler? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani B şıkkı doğrudur diyoruz. X, Y, Z, T element atomlarının katman elektron dağılımı şöyledir diyor. Buna göre bu atomların oluşturduğu maddelerle ilgili hangisi yanlıştır? Baktığımız zaman gençler hidrojen zaten tanıyorsunuz. iki, dört, Z iki, altı, T de iki, sekiz, bir. Yani T'nin bir A grup metal olduğunu görüyorsunuz. Metaller bu, bu bir taneyi verecek, ne yapacak? T artı bir değerlik alabilir. Burada Z e, gençler genelde eksi iki alacak. Y artı dört ile eksi dört arası alır. X de artı bir eksi bir alır ki burada T'nin kesin artı bir aldığını biliyoruz. Yani T metaldir diyelim. Soruya göre metal. E, bu e, üçü de diğerleri de ametaldir diye söyleyebiliriz. Yani bunlar da ametaldir. Biliyorsunuz metallerle ametaller arasında iyonik bağ oluşur. T X iyonik bağ içerir demiş. T artı birdir ve X de eksi bir olduğu için, yani burada X hidrojen olduğu için eksi bir alacak. T X iyonik bağlı bileşik olur. Doğru. Metal ametal iyonik bağ. Y X dört molekülü apolardır demiş. Y'ye baktığımızda gençler dört olduğunu görüyoruz son katmanında. Yani şöyle değerlik elektron sayısı dört. Dolayısıyla bunlar gençler e, ne yapmış? İlk dört tane X gelmiş buraya. dört tane X gelince e, burada bakıyoruz merkez atom üzerinde ortaklaşmış elektron yok. Dolayısıyla apolardır diye söyleyebiliriz. X iki apolar kovalent bağ içerir diyor. Zaten X iki dediğine göre aynı atomlar arasındaki bağlar apolardır. Doğru. Y Z iki molekülü polardır diyor. Burada merkez atoma odaklanıyorsunuz gençler. Yani molekülün polarlığında sayıca az olan merkez atom Y'yi inceliyorum gençler. Y burada yine iki dört, yani buradaki gibi. Buraya baktığımız zaman polar olma şansı yok. Yani D şıkkı yanlıştır. T atomları arasında metalik bağ bulunur diyor. E, T metal olduğuna göre metalik bağ bulunur. Yani doğrudur. Karışımlarla ilgili X, Y, Z özellikleri aşağıdaki kesişim kümesiyle gösterilmiştir diyor. Buna göre X, Y, Z özellikleri yerine aşağıdaki hangisi yazılamaz? Homojen, heterojen karışım ve ikisinin kesişimi var gençler. Y birden fazla maddeden oluşma. Birden fazla homojen karışımlarda, heterojen karışımlarda birden fazla madde oluşur. Yani karışım zaten en az iki ya da daha fazla maddenin bir araya gelmesi oluşur. Yani olur. X tek fazlı olma diyor. Homojen karışımlar tek fazlı olur.
diyoruz. E, heterojen karışımlar çok fazla. Yani Z çok fazla olma. Bunlar doğru. Y saf olmama diyor. E, Y ikisi için de geçerli. Homojen ve heterojen karışımlar saf değildir. Yani doğru. E, X dağılan fazın tanecik boyutunun on üzeri eksi dokuz metreden yani bir nanometreden büyük olması diyor ki biliyorsunuz bir nanometre yani on üzeri dokuz metre e, çözeltiler için geçerli. Burada çözelti boyutu var biliyorsunuz gençler. Çözelti içerisinde çözünen taneciklerin boyutu on üzeri eksi dokuz ile on üzeri eksi altı arası e, koloid, on üzeri eksi dokuzdan büyük olan çözelti, ondan küçük olan süspansiyon gibi e, söylüyoruz biliyorsunuz. O yüzden burada e, X homojen bir karışım olduğuna göre, yani çözelti olduğuna göre buradaki boyut on üzeri eksi dokuz metreden küçük olması gerekir. Çünkü çözeltilerde daha küçük tanecikler var. O yüzden de bu yanlış olmuş, yani ters olmuş. Büyük dediği için yanlış. Eşit mol sayısında C H dört ve C iki H dört gazları tepkimeye göre tamamen yakıldığında normal koşullarda otuz üç virgül altı litre hacim kaplayan karbondioksit gazı oluşmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Birinci öncülde C H dört gazının başlangıçtaki mol sayısı sıfır virgül beştir diyor gençler. Burada şimdi eşit mol sayısında almışız ve dikkat edin normal koşullarda da otuz üç virgül altı litre çıkıyor. Yani bu otuz üç virgül altı nedir gençler? otuz üç virgül altıyı yirmi iki virgül dörde böldüğümüzde çıkan karbondioksitin bir buçuk mol olduğunu görüyoruz. Yani soruda bir buçuk mol karbondioksit çıkıyormuş. Hemen gelip burada şöyle yapacağız gençler. bir mol C H dördü yaktığımızda bir mol karbondioksit çıkıyor. Burada bir mol C iki H dördü yaktığımızda iki mol çıkıyor. O zaman şöyle diyeceğiz. Eşit molde olduğuna göre yani n mol bundan n mol bundan diyelim. bire bir ise n'e n mol. Yani buradan n mol geldi. Burada bire iki ise n mole iki n mol gelir. Buradan da iki n mol geldi. Yani üç n mol gaz çıkmış ve bu da nedir? bir buçuk mol. O zaman ne anlıyoruz gençler? Buradan n'i sıfır virgül beş olarak alıyoruz. Yani demek ki bizim kullandığımız C H dört sıfır virgül beş sıfır virgül beşmiş diye söylüyoruz. O zaman C H dördün mol sayısı sıfır virgül beştir. Doğru. iki buçuk mol O iki gaz harcanmıştır diyor. E buradan tekrar bakalım. Bakın bir mole iki mol harcıyorsam sıfır virgül beş mol olduğunu bulmuştuk zaten. sıfır virgül beşe bir mol harcarız. O zaman buradan bir mol harcayacağım. bir mole üç mol harcıyorsam sıfır virgül beş mole karşılık nedir? üç katı bir buçuk mol harcarız. Dolayısıyla bir mol burada, bir buçuk mol de burada harcayacağımıza göre iki buçuk mol O iki harcanmıştır. on dört gram C iki H dört gazı harcanmıştır diyor. Zaten molü sıfır virgül beş bulmuştuk. bir mol C iki H dört hesaplarsak on iki, yirmi dört, yirmi sekiz gramsa sıfır virgül beş molü ne kadardır? Yarısı on dört. Yani on dört gram. Bu da doğrudur. O zaman cevabımız D şıkkı.
P H değeri dört virgül altıdan küçük olan yağmurlara asit yağmurları denir. Buna göre asit yağmurlarıyla ilgili aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır? Fosil yakıtlar sonucu oluşabilir diyor. Evet, fosil yakıtlar yandığında karbondioksit gazı çıkar. Karbondioksit de e, asitik bir e, oksittir gençler. Dolayısıyla asit yağmurlarına neden olur. Göllerde balık ölümlerine yol açar diyor. Evet, çevre sorunlarına yol açıyor. Tarihi eserlere zarar verir. Doğrudur. S O üçün su ile tepkimesine oluşabilir diyor. S O üç de gençler yine e, asitik oksittir. Burada asitik oksit olduğunu nereden anlıyoruz gençler? Hatırlamayanlar için hatırlatalım. Karbondioksit ve S O üç asitik oksitlerdir. E, Merkez atom oksit demek için gençler bir e, elementin oksijenli bileşini oksit diyoruz. Ve buradaki X elementi metal ise metallerin oksitleri genelde bazik oluyor. E, X ametal ise ametallerin oksitleri genelde asitik oluyor gençler. Tabii ki nötr olma ihtimali de var. Konu altında söylüyoruz. Oksijen sayısına bakıyoruz. Oksijen sayısı ametal sayısına fazlaysa, yani birden fazlaysa e, asitiktir diyebilirsiniz. Bu da doğrudur. İnsana zararlı etkisi yoktur diyor. İnsana zararlı etkisi vardır. Sonuçta asit yağmuru, asitler zararlıdır, aşındırıcıdır diye söyleyebiliriz. Bu soruyla beraber kırmızı altın denemeyi de bitirmiş olduk gençler. Kanalda e, oynatma listeleri bölümünde her gün bir T Y T denemesi oynatma listesi var. Orada hem hız ve renk yayınlarını hem Miray yayınları, Aydın yayınları, Bilgisayar yayınları birbirinden güzel T Y T denemeleriyle ilgili e, soruları ve çözümleri bulabilirsiniz. Orada e, her gün bir tane bitirerek güzel bir tekrar yapmış olursunuz diye söyleyelim ve ben hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki Kimya Bilen videosunda görüşmek üzere.